Bir millet bir günde çökmez. Bu sessizce başlayan bir çürümedir. Önce utanmak unutulur, sıkılmak küçümsenir. Ayıp zamanla normalleşir. Ardından onur kırılır, erdem alay konusu haline gelir. Bir zamanlar aile dediğimiz kutsal bir yapı vardı. Sığınaktı, limandı, köktü. Şimdi ise o kök kurumakta. Artık aile ekranlarda sergilenen bir gösteriye dönüşmüş durumda. Anneler, babalar, çocuklar reyting uğruna teşhir edilen karakterlere dönüştü. Mahremiyetin yerini teşhir aldı. Bir kadının kayınpederiyle yaşadığı skandal, bir adamın öz annesiyle eşini değiştirmesi artık sadece içerik olarak servis ediliyor. İhanet alkışlanıyor, sadakat ise komedi malzemesi haline getiriliyor. Toplumsa bunu izliyor. Kimi kahkahalarla, kimi susarak ama en tehlikelisi alışarak. Bu bir sessizlik değil, bu çürümeye ortaklıktır. Bugün bilgili insan çok ama vicdan sahibi az. Unvanlar var ama insanlık yok. Diplomalar ceplerimizi dolduruyor ama kalplerimiz bomboş. Sosyal cehalet bir salgın gibi yayılıyor. Ekranlardan sokaklara, köylerden şehirlere artık hiçbir yer masum değil. Her şey içten içe çürüyor ve o çürümenin kokusu sessizce ülkenin her yanına yayılıyor. Peki bu karanlık nereye kadar sürecek? Bir çıkış yolu yok mu? Var. Ama kolay değil. Çünkü o yol taşlıdır, zahmetlidir ve sabır ister. Çözüm gerçek bir eğitimdir. Yalnızca aklı değil, kalbi de işleyen bir eğitim. Yalnızca meslek değil, karakter kazandıran bir eğitim. Çünkü bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak olan ne bir bina, ne bir sistem, ne de bir kurumdur. Bu ülkeyi kurtaracak olan sadece ve sadece vicdan sahibi bir insandır.